Bismillahirrahmanirrahim. Selamlar, sevgiler, saygılar sunuyorum kıymetli kardeşlerim ve sevgili gençler. Acaba Hazreti Mehdi'nin annesi İstanbullu mudur? Acaba Hazreti Mehdi'nin annesinin İstanbullu olduğu rivayetleri doğru mudur? İnşallah şimdi bu konuyla ilgili olarak bir rivayet bulunmaktadır. O rivayeti arz edeceğiz ve Hazreti Mehdi'nin annesinin nereli olduğu açık bir şekilde ortaya çıkacaktır. Şeyh Saduk kendi kitabında nakletmiştir. Biraz sonra arz edeceğimiz olayı. Ve Şeyh Saduk bu olayı Beşir bin Süleyman Nehhas'tan naklediyor. Ve Beşir bin Süleyman şöyle diyor. Ben Ebu Eyyub el-Ensari'nin evlatlarındandım. Ve aynı zamanda İmam Hadi'nin ve İmam Hasan Askeri'nin de dostlarındandım. Samerra'da onların komşuluğunu yapıyordum. İmam Hadi'den köle ve cariye alım satımını öğrenmiştim ve bu konuda helallere, haramlara çok dikkat ediyordum. Belli bir süre sonra aynı konu üzerinde uzman oldum. Bir gece evimde uyuyordum, yatıyordum. Kapı çaldı ve kapıda İmam Hadi'nin hademelerinden olan Kafur vardı. Kafur ismindeki şahıs vardı. Ve acele bir şekilde, hızlı bir şekilde İmam Hadi'nin huzuruna gitmemi söyledi. Çünkü İmam Hadi beni çağırıyordu. Beşir bin Süleyman diyor ki ben aceleyle üzerimi giyindim ve hızlı bir şekilde İmam Hadi'nin huzuruna vardım. İmam Hadi, İmam Hasan Askeri birlikte oturuyorlardı ve Hekime Hatun da vardı. Hekime Hatun İmam Hadi'nin kız kardeşi. Ve Hekime Hatun perdenin arkasından konuşuyordu. Perdenin arkasından hoş geldiniz diyordu. Ardından İmam Hadi bana şöyle buyurdu. Ey Beşir, sen Ensar'ın evlatlarındansın ve Ehli Beyt'in velayeti hep ailenizde olmuştur. Siz Ehli Beyt'in itimat ettiği bir ailesiniz. Bugün sana öyle bir fazilet vereceğim ki Bize yakınlıkta diğer Ehli Beyt dostlarına önceliğin olacaktır. Sana bir sır vereceğim ve bir cariyeyi alman için seni bir yere göndereceğim. Ardından Beşir diyor ki, sonra İmam Hadi bir mendil çıkardı ve mendilin içerisinde iki yüz dinar vardı. Ardından bir mektup yazdı. Rumca bir mektup yazdı ve o mektupla birlikte o mendili, içerisinde iki yüz dinar olan mendili bana verdi ve şöyle buyurdu. Bunu al ve Bağdat'a git. Samerra'da bulunuyorlardı. Samerra'dan Bağdat'a gitmesini emrediyor ve yaklaşık Bağdat'la Samerra'nın arası da iki yüz otuz kilometre civarında. Filan gün Fırat Nehri'nin kenarında dur. Esirler kervanının gelmesini, Abbasi hükümetinin görevlilerinin, alıcılar ve Iraklı gençlerin orada toplanmalarını bekle. Gün boyu köle satıcısı Ömer bin Yezid'i gözlemle. Yanında şöyle özelliklere sahip, üzerinde iki ipek kumaştan elbise bulunan bir cariyeyi satmak isteyecektir. Bu cariye yüzünü açmak istemeyecektir. Çünkü satın almak için birileri geliyorlar, yüzüne bakmak istiyorlar. Ancak cariyenin yüzü kapalı ve hiçbir kimseye açmak istemiyor. Alıcılara dokunmayacak ve onların sözünü dinlemeyecektir. Sen sabırla bekle. Satıcı o cariyeye tokat atınca cariye Rumca şöyle diyecektir. Yazıklar olsun örtüme dokunana. Alıcılardan birisi şöyle seslenecek. Bunun iffeti benim çok dikkatimi çekti. Bundan dolayı birçok para ödemeye hazırım. Birçok dinar ödemeye hazırım. Cariye Arapça şöyle diyecek. Hazreti Süleyman'ın elbisesini giysen ve hükümetine sahip olsan sana karşı bir rağbetim, bir ilgim olmayacaktır. Malını boşuna harcama. Satıcı şöyle diyecek. Çare nedir? Seni satmam gerekiyor. Yani köle satıcısı, cariye satıcısı böyle diyecek. Peki çare nedir? Seni satmak zorundayız. Bu şekilde davranırsan kimseye satamayız. Cariye şöyle diyecektir. Acele etme, öyle bir alıcı gelecektir ki onun diyanetine ve emanetine itimat edeceğim.
O anda kalk diyor İmam Hadi. Yani Beşir'e böyle söylüyor. İmam Hadi Beşir'e böyle söylüyor. O anda kalk ve Ömer bin Yezid'in yanına git ve de ki büyük şahsiyetlerden birisinin kendi büyüklüğünü, keramet, vefa ve cömertliğini Rumca yazmış olduğu bir mektup var yanımda. Yani bana çok değerli bir insan, çok güvenilir bir insan Rumca bir mektup yazdı ve benimle birlikte gönderdi. O mektup yanımda. Mektubu cariyeye ver ve kendi sahibinin ahlakı üzerine düşünmesine izin ver. Yani o benim sana verdiğim, yazdığım Rumca mektubu o cariyeye ver. O kıza ver. Eğer ona istekli olursa ve razı olursa ben o büyük şahsiyetin vekiliyim ve bu kenizi onun için satın alacağım diye söyle şeklinde İmam Hadi Beşir'e böyle emrediyor. Beşir bin Süleyman şöyle diyor. Ben İmam Hadi'nin söylediği şeylerin hepsini yerine getirdim. Samerra'dan Bağdat'a gittim. Fırat Nehri'nin kenarında bekledim ve o cariyeyi, o kızı gördüm. Bütün olaylar aynen İmam Hadi'nin anlattığı gibi gerçekleşti. Sonunda mektubu verdim. Rumca mektubu aldı o kız, o cariye. Okudu, okuduktan sonra ağladı ve bana dedi ki kesinlikle beni sahibine götürmelisin. Beni satın almalısın ve sahibine götürmelisin. Ömer bin Yezid'e dönüp dedi ki kesinlikle beni bu adama, bu adamın sahibine satmalısın. Eğer beni bunlara satmazsan, bu adamın sahibine satmazsan kendimi öldürürüm, intihar ederim dedi. Beşir bin Süleyman diyor ki ben ve Ömer bin Yezid o cariyenin, o kızın fiyatı üzerinde pazarlık yaptık ve neticede anlaştık. Anlaşmış olduğumuz rakam İmam Hadi'nin vermiş olduğu rakamın ta kendisiydi. Yani iki yüz dinar. Böylelikle ben iki yüz dinarı verdim ve cariyeyi aldım. Ardından Bağdat'taki evime götürdüm. Bağdat'taki evimize varınca cariye, o kız çok sevinçliydi, çok mutluydu. Mektubu çıkardı ve mektubu okumaya, öpmeye, sevinmeye başladı. Ben dedim ki, sen tanımadığın birisinin mektubunu açıyorsun, öpüyorsun, kokluyorsun, seviniyorsun. Niçin böyle yapıyorsun? Beşir bin Süleyman diyor ki, ardından bana cariye, o kız şöyle söyledi.
Ey yolda yolunu şaşırmış kimse, ey enbiyanın ve evliyanın durumlarından habersiz olan kimse, beni iyi dinle, benim hikayemi iyi dinle. Ve bunu söyledikten sonra şöyle anlatmaya başladı diyor Beşir bin Süleyman. Yani cariye, yani o kız şöyle anlatıyor. Ben Rum padişahının oğlu Yeşua'nın kızıyım. Dedem, yani padişah, yani Rum padişahı, yani Bizans padişahı beni kardeşinin oğluyla evlendirmek istedi. Ben o dönemde yaklaşık on üç on dört yaşlarındaydım ve onunla evlenmek istemiyordum. Ancak dedem padişah evlendirmeye kararlıydı. Bundan dolayı sarayda büyük bir program düzenledi. Bütün ileri gelenleri davet etti. Büyük bir taht hazırladı ve tahtı altınlarla, gümüşlerle süsledi. Düğün gününü ilan etti. Ülkenin en önde gelen insanları orada toparlanmışlardı. Padişah vardı, padişahın vezirleri vardı ve rahipler vardı, rahiplerin önde gelenleri vardı. Hepsi toparlanmışlardı ve bizim düğünümüzü izlemeye gelmişlerdi. Benimle evlenmek isteyen olan şahıs tahtın üzerine çıktı ve tahtın üzerinde oturdu. O süslenen tahtın üzerinde oturdu. O orada otururken ve program devam ederken bir anda saray sallanmaya başladı, taht sallanmaya başladı ve tahtın üzerinde oturan o şahıs tahtın üzerinden düştü. Taht ve o tahtın yükselmesine vesile olan merdivenler kırıldı. Altınlar, gümüşler etrafa döküldü. Bunu izleyen, bunu gören rahipler, papazlar çok korktular, çok endişelendiler. Ve dedeme, padişaha, krala dediler ki bu işte bir uğursuzluk var. Bundan uzak durmamız gerekiyor.
Dedem kral, padişah dedi ki hiçbir uğursuzluk yok. Tekrar tahtı ve buraları düzenleyin. Bu düğünü kesinlikle gerçekleştireceğiz. Ardından yine bir önceki gibi tahtı hazırladılar. Tahta uzanan bir takım merdivenler koydular. Basamaklar koydular ve tahtın, merdivenlerin, basamakların her tarafını yine altınlarla, gümüşlerle süslediler. Yine aynı şekilde benimle evlenmek isteyen o şahsı tahtın üzerine oturttular. Ancak yine bir önceki gibi gerçekleşen olay gerçekleşti ve taht sallanmaya başladı. Taht kırıldı. Tahtın üzerinden o şahıs düştü. Altınlar, gümüşler her tarafa serpildi, dağıldı. Rahipler, papazlar ve onlardan daha önde olan kişi, onların reisi konumunda olan kişi çok korkmuşlardı. Hepsi çok korkmuşlardı. Bundan dolayı kesinlikle dediler ki bu düğünün olmaması gerekiyor. Bu işin yapılmaması gerekiyor. Bunda bir uğursuzluk var dediler ve saraydan uzaklaştılar. Kıymetli kardeşlerim, Bizans kralının oğlu Yeşua'nın kızı olayı anlatmaya devam ediyor ve şöyle söylüyor. Dedem bu olaydan dolayı çok rahatsız oldu. Morali çok bozuldu ve saraya kapandı. Elbette kıymetli kardeşlerim, bu olay yaklaşık Hicri Kameri iki yüz elli beş yıllarında gerçekleşmiştir ve miladi olarak ise sekiz yüz altmış sekiz yıllarına falan denk gelmektedir. Dolayısıyla o tarihlere bakıp o tarihte kimin kral olduğunu, İstanbul'da kimin krallık yaptığını, Yeşua'yı ve Yeşua'nın kızını öğrenmek mümkündür. Evet, ardından şöyle söylüyor. Ben de o gece odama geçtim ve uykuya daldım. Rüyamda Hazreti İsa'yı gördüm. Hazreti İsa'nın naibi Şemun'u gördüm ve diğer havarileri gördüm. Hepsi dedemin sarayında toparlanmışlardı. Dedemin tahtı koymuş olduğu yere gelmişlerdi ve orada bulunmaktaydılar. Bir anda Sarayın kapısından içeriye Hazreti Muhammed ve yanında bir takım gençlerle birlikte içeriye geldi. Hazreti İsa, Şemun ve Havariler Hazreti Muhammed'e doğru hareketlendiler. Hoş geldin dediler ve Hazreti İsa Hazreti Muhammed'e sarıldı. Ardından Hazreti Muhammed Hazreti İsa'ya şöyle buyurdu. Ben Şemun'un evlatlarından olan Şemun'un evlatlarından olan kızınızı oğlumla evlendirmek istiyorum. Hazreti İsa Hazreti Muhammed'in bu sözünü duyunca çok sevindi ve Şemun'a dönüp dedi ki ne kadar güzel bir haber, ne kadar hoş bir haber. Eğer kızını Hazreti Muhammed'in oğluyla evlendirirsen Hazreti Muhammed'e akraba olacaksın. Bu fırsatı kaçırma dedi. Şemun da hemen kabul etti ve beni Hazreti Muhammed'in evladına verdi. Yani İmam Hasan Askeri'ye verdi. Hazreti Muhammed tahtın üzerine çıktı, minberin üzerine çıktı ve orada hutbe okudu. Orada bizim nikahımızı kıydı ve bizim nikahımıza İmam Hasan Askeri ile benim nikahıma Hazreti İsa, Şemun, Havariler ve Hazreti Muhammed'in diğer evlatları da yanındaki bulunan diğer gençler de şahit olmuşlardı. Kıymetli kardeşlerim, padişahın torunu olan kızın adı Melike olarak geçmektedir. Ancak İslami kaynaklardan Nergis Hatun diye bulunmaktadır. Dolayısıyla Nergis Hatun şöyle söylüyor. Ben rüyamı hiçbir kimseye anlatmadım. Özellikle dedeme anlatmadım. Çünkü eğer bu rüyayı duyacak olsaydı, bu şekilde gerçekleştiğini duysaydı belki beni öldürebilirdi. Bundan dolayı rüyamı sakladım. Ancak birkaç gün sonra yine bir rüya gördüm. Rüyamda Hazreti Meryem, Hazreti Fatıma ile birlikte yanıma gelmişlerdi. Hazreti Meryem bana Hazreti Fatıma'ya işaret ederek işte bu kadın senin eşinin annesidir dedi. Ben Hazreti Fatıma'ya sarıldım, özlemle onu kucakladım ve şöyle dedim. Anneciğim, niçin eşim İmam Hasan Askeri yanıma gelmiyor, rüyama gelmiyor, niçin beni ziyaret etmiyor? Hazreti Fatıma bana şöyle buyurdu. Sen daha Müslüman olmadın.
Müslüman olmadığın sürece görmeye gelmeyecektir. Allah'ın, Hazreti İsa'nın, Hazreti Meryem'in rızasını istiyorsan ve Ebu Muhammed'in yani İmam Hasan Askeri'nin seni görmesini istiyorsan şöyle söyle. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Bizans kralının torunu Melike Hatun yani Nergiz Hatun şöyle diyor. Ben o kelimeleri söyledim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah dedim ve Müslüman oldum. Hazreti Fatıma çok sevindi, çok mutlu oldu. Ardından bana şöyle buyurdu. Biraz bekle. Şimdi gideceğim, oğlumu senin yanına göndereceğim. Ben uykudan uyandım ve bir süre böyle geçti. Tekrar uyudum. Rüyamda İmam Hasan Askeri yanıma geldi ve bana selam verdi. Ben ona sitem ettim. Niçin yanıma gelmiyordun? Niçin beni ziyarete gelmiyordun dedim. Ve bana şöyle buyurdu. Benim senin yanına gelmememin tek sebebi Müslüman olmaman idi. Şimdi Müslüman oldun ve artık her gece senin ziyaretine geleceğim. Allah gerçek hayatta bizi buluşturuncaya kadar senin ziyaretine geleceğim. İşte Nergiz Hatun bu olayı anlatıyor ve ardından şöyle diyor. Ben sizin yanınıza gelinceye kadar, buraya gelinceye kadar İmam Hasan Askeri sürekli beni ziyaret ediyordu. Beşir bin Süleyman şöyle diyor. Ben ona peki buraya nasıl geldin diye sordum. Ardından Nergiz Hatun, Bizans İmparatorunun torunu olan Melike Hatun, Nergiz Hatun şöyle dedi. Bir gün rüyamda İmam Hasan Askeri bana şöyle dedi. Yakında deden Müslümanlarla savaşmak için bir ordu hazırlayacak ve Müslümanların üzerine doğru hareket edecek. Kendisi de bu savaşa katılacak. Sen de tebdili kıyafet eyle, yani elbiseni değiştir, sıradan bir elbise giy ve şu yoldan şu yerden hareket ederek orduyla birlikte sınıra doğru, Müslümanların olduğu bölgeye doğru hareket et dedi. Ben de aynen onun buyurduğu gibi yaptım ve cepheye geldim. Cephede ben Müslümanlara esir oldum. Müslüman askerler bana ismimin ne olduğunu sordular, kim olduğumu sordular. Ben kendimi gizledim. Rum padişahının torunuyum demedim ve adımın Nergis olduğunu söyledim. Onlar da bu bir Acemdir dediler ve beni esir olarak aldılar. Beşir bin Süleyman diyor ki ben görevimi tam olarak yerine getirdim. Nergis Hatun'u Bağdat'tan aldım ve Samerra'ya İmam Hadi'nin huzuruna götürdüm. İmam Hadi'nin huzuruna varınca İmam Hadi Nergis Hatun'a, cariyeye şöyle dedi. Ben sana ikramda bulunmak istiyorum. On bin dirhem mi yoksa içinde ebedi yüceliğin bulunduğu bir müjde mi? Nergis Hatun şöyle dedi. Müjde istiyorum. İmam Hadi şöyle buyurdu. Seni alemin doğusuyla batısına sahip olacak evladınla müjdeliyorum. Yani İmam Mehdi ile müjdeliyorum. İmam Mehdi senin evladın olacaktır. Yeryüzünü zulüm ile dolduktan sonra adalet ile dolduracaktır. Dedi ki kimden? İmam Hadi şöyle buyurdu. Resulullah'ın filan gece seni evlendirdiği kimseden, yani İmam Hasan Askeri'den. Nergis Hatun diyor ki yani senin oğlundan mı? İmam evet, onu görürsen tanır mısın? Nergis Hatun şöyle diyor. Hazreti Fatıma'nın eliyle Müslüman olduğum geceden beri her gece onu görmekteyim. Nasıl tanımam? İmam hademesi Kafur'a buyurdu ki Hekime Hatun'u çağır. Hekime Hatun gelir gelmez Nergis'i kucakladı ve ona hoş geldin dedi. İmam Hadi şöyle buyurdu. Ey Resulullah'ın kızı, onu evine götür. Ona farz ve sünnetleri öğret. O Ebu Muhammed'in, yani İmam Hasan Askeri'nin eşi ve Hazreti Mehdi'nin annesidir. Evet kıymetli kardeşlerim, ardından İmam Hasan Askeri ile Nergis Hatun zahiren bu dünyada da evleniyorlar ve o evlilikten Hazreti Mehdi dünyaya geliyor. Kıymetli kardeşlerim, Hazreti Mehdi bütün hayatı, doğumu, dünyaya gelişi, yaşantısı, şu ana kadar ki yaşamış olduğu süreç, zuhuru, zuhurdan sonraki gerçekleşecek olan olayların hepsi mucizevi bir şekilde olacaktır. Allahu Teala'nın en büyük ayetlerinden birisidir Hazreti Mehdi. Dolayısıyla Hazreti Mehdi'nin annesinin babasıyla evliliği de yine mucizevi bir şekilde gerçekleşmiştir.
Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, buradan şu sonuca da ulaştık. Hazreti Mehdi'nin annesinin İstanbullu olduğu da ortaya çıkmış oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.